Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mustafa Varank, Bursa'nın Mudanya ilçesinde gerçekleştirilen gençlik buluşmasına katıldı. Bakan Varank'ı meşalelerle karşılayan gençler TOGG'a yoğun ilgi gösterdi. Burada konuşma yapan Varank, hep beraber bu ülkeyi muasır medeniyetler seviyesinin üzerine çıkarmak için çalışacaklarını belirtti.
Hep beraber hareket edeceğiz. Hep beraber bu ülkeyi muasır medeniyetler seviyesinin üzerine çıkarmak için çalışacağız, gayret edeceğiz. Türkiye yüzyılını beraber inşa edeceğiz. Bakın, buraya Türkiye'nin otomobiliyle geldik. Türkiye'nin otomobili aziz milletimizin 60 yıllık hayaliydi. 1960 senesinde devrim otomobiliyle ilgili bir çalışma yapıldı. Ama o zamanki siyasi iktidar o güzel projenin arkasında duramadığı için maalesef devrim otomobili hayal olarak kalmıştı. İşte bizim milletimizin bağrında bir uhde olan Türkiye'nin otomobili projesini biz bu dönemde hamdolsun hayata geçirdik.
Gençlere güvendiklerine işaret eden Varank, Türkiye'nin otomobilinde çalışan yüzlerce gencin olduğuna vurgu yaptı.
Bizim yaptıklarımıza, bizim hayata geçirdiğimiz projelere sizler zaten en yakın şahitlersiniz. İstiyoruz ki özellikle gençlerimizin desteğiyle biz bu yürüyüşe devam edelim. Biz gençlerimize güveniyoruz. Biz gençlerimize inanıyoruz. Gençlerimizin kabiliyetlerinin ne kadar yüksek olduğunun farkındayız. İşte Türkiye'nin otomobilinde çalışan emin olun yüzlerce genç var. Bu projeyi onlar hayata geçirdi. Şu an dünyanın konuştuğu insansız hava araçlarını üreten Baykar firmasının yaş ortalaması 30'un altında. Genç kardeşlerimiz enerjilerini ortaya koyuyorlar. Coşkularını ortaya koyuyorlar. Böyle projeleri hayata geçiriyorlar. Biz genç kardeşlerimizi inşallah desteklemeye devam edeceğiz. Biz onlara inanıyoruz, söyledim. Biz onlara güveniyoruz. Türkiye yüzyılının asıl mimari genç kardeşlerimiz olacak. Biz de onlara destek vermeye devam edeceğiz.